Uyarı: Burada bahsedilenler ön bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir teşhis ve tedavi yönlendirmesi değildir. Bu tür durumlarda en doğru kararı vermek için doktora görünmeniz gerektiğini unutmamalısınız. Sağ kaburga altında ve sırtta ağrı. Sağ kaburga altında ve sırtta ağrı, kaburgaların altında ve sırt bölgesinde hissedilen rahatsızlık veya sancıdır. Bu ağrı keskin, donuk veya batıcı olabilir. Ağrı ara sıra veya sürekli olarak hissedilebilir. Bu tür ağrılar genellikle bölgesel bir hassasiyet, şişlik veya morarma ile birlikte olabilir. Hareket ederken, nefes alırken veya belirli pozisyonlarda ağrı artabilir. Ayrıca mide bulantısı, kusma veya ateş gibi ek belirtiler de görülebilir. Sağ kaburga altında ve sırttaki ağrının yaygın nedenleri arasında kas zorlanmaları, kaburga kırıkları veya yaralanmaları yer alır. Safra kesesi taşları veya iltihabı, karaciğer hastalıkları ve akciğer sorunları da bu tür ağrılara sebep olabilir. Ayrıca sindirim sistemi problemleri ve sinir sıkışmaları da ağrıya neden olabilir. Bu tür ağrıların teşhisi için doktor, hastanın tıbbi geçmişini inceleyip fiziksel muayene yapar. Kan testleri, röntgen, ultrason veya MR gibi çeşitli görüntüleme yöntemleri kullanılabilir. Doktor, ağrının kaynağını belirlemek için gerekli tüm testleri yapacaktır. Tedavi, ağrının nedenine bağlı olarak değişir ve genellikle ilaçlar, fizik tedavi veya cerrahi müdahaleyi içerebilir. Kas zorlanmaları durumunda dinlenme ve ağrı kesiciler önerilirken, safra kesesi taşları için cerrahi müdahale gerekebilir. Doktorunuz size en uygun tedavi yöntemini belirleyecektir. Ağrıyı hafifletmek için sıcak veya soğuk su torbaları uygulanabilir. Hafif egzersizler ve germe hareketleri kas gerginliğini azaltabilir. Ayrıca yeterli dinlenme ve doğru vücut pozisyonlarına dikkat etmek de ağrının azalmasına yardımcı olabilir. Teşekkür ederiz.